Birader bizim kazanmamız lazım abicim. Bizim yapmamız lazım, biliyorsun değil mi birader?
Evet fakir, biliyorum kardeşim. Biz kazanacağız, hiç merak etme. O arkadaşım mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sadece ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Gördüğünüz gibi burada turuncu takım olan biz varız ve orada da arkadaşlar mavi takımı olan ikizlerimiz var arkadaşlar. Aşağıdan önce ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah diriliş her şey olur. Amin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bizim araçlarımız var. Burada minibüs var bir tane. Burada arkadaşlar e, motosikletimiz var. Cross tarzında. Ve burada A T V'miz ve burada da arkadaşlar offroad aracımız yani jipimiz var. Onlarda da aynı şekilde ve arkadaşlar buradaki e, parkuru tek tek geçmeye çalışacağız. Ve arkadaşlar parkuru geçtikten sonra da şuradaki havuzun içine düşeceğiz. Eğer düşersek arkadaşlar araçlarımızda en çok hangi aracı oraya düşerse, yani turunculardan en çok üç tane oraya düşerse, mesela bu dördünden üç oraya düşerse, onlardan da iki tanesi düşerse biz kazanırız ve buradaki ağzına kadar elmas, zümrüt, altın olan e, sandığı alırız arkadaşlar. O yüzden ben kazanmak istiyorum.
Aynen öyle ama ondan önce videoyu beğenmeniz lazım, yoksa kazanamayız abicim.
Evet fakir doğru söyledi arkadaşlar. Ondan önce videoyu beğenmeniz lazım. Hiç merak etmeyin, biz kazanacağız.
Aynen öyle, biz kazanacağız. Göreceksiniz. Mavi takımın gücünü hepiniz göreceksiniz.
Ya susun bir Allah'ını severseniz ya. Bir susun. Biz kazanacağız diyorsak bu kadar basit. Değil mi fakir?
Aynen öyle birader, biz kazanacağız. Hadi birader hadi hızlı ol.
Tamamdır. O zaman ilk olarak biz başlayalım. Ne dersiniz bakalım? Bana uyar, zaten her türlü ben kazanacağım için bana fark etmez.
Bana da fark etmez kardeşim, hadi. O zaman önden bayanların.
Bak ikinci fakir ağzını topla bayanlar falan. Biz bayan mıyız lan? Konuşma vallahi, neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Fakir bin kardeşim şuna. Gidiyoruz vallahi fakir. Atla bakalım şu motosiklete.
Birader zaten sıra sıra yapacağız. Hadi birader sen bunu geçirmeye çalış. Hadi kardeşim yaparsın birader, yaparsın.
Yapacağım fakir. Hiç merak etme kardeşim. Arkaya vallahi billahi bunu benim yapmam lazım arkaya. Şuradan şöyle bir hız alalım birazcık. Hadi bakalım. Evet inşallah yapamazsın Metin, inşallah.
Aynen öyle, inşallah yapamazsın kardeşim. Biz kazanacağız değil mi?
Aynen öyle. Siz var ya avcı ne dersiniz? Avcunuzu yalarsınız valla. Hadi bakalım arkadaşlar ve hadi bakalım arkadaşlar, uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz, hop havuza düş havuza düş. Allah kahretsin, havuza düşmedik arkadaşlar. Çünkü motor aşırı fazla uçtu ya. Havuza düşmedik arkadaşlar, ne yazık ki ya. Neyse. Of of havuza düşmedik, olmadı arkadaşlar. Buraya bırakıyorum motor bisikleti arkadaşlar. Vallahi billahi havuza düşmedik ya. Allah kahretsin. Oğlum ya fakir düşmedik.
Olamaz birader, ne yapacağız?
Oley be oley.
Ya iyi ki de düşemediniz. Biz zaten şimdi nasıl atlıyoruz izleyin. Hadi bakalım sıra sizde. Fakir kardeşim sence yaparlar mı?
Bence yapamazlar birader, sen yapamadıysan hiç onlar yapamaz.
Doğru diyorsun fakir, İnşallah kardeşim. Hadi bakalım gel benimle ve şunları izleyelim arkaya. Vallahi çok merak ediyorum. Acaba yapabilecekler mi? Hadi bakalım ikinci fakir, fakir ben gidiyorum kardeşim.
Görüşürüz vallahi ikinci Metin. Dikkatli ol bak ha.
Tamamdır, hiç merak etme, dikkatli olacağım. Arkadaşlar bu sefer bakın da görün ben nasıl atlıyorum, izleyin. Ben motosikletçiyim arkadaşlar, hadi bakalım. Hazır mısınız lan bebekler? Ya ne diyorsun ya, yürü hadi hızlı ol.
Hadi lan yürü, caz yapma oğlum.
Tamamdır, yürüyorum, hadi bakalım. Hop hadi bakalım arkadaşlar ve motorla evet suyun içine, Allah kahretsin. Ya suyun içine düşemedim. Ya ama buraya düştüm ya. Sayılır abi bence bu. Ya neyse, hile yapmayalım arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya, biz de düşemedik. Olamaz böyle bir şey ya. Neyse tamam, önemli değil. Zaten her türlü kazanacağız. Biz daha yakın düştük en azından. Ya ben düşemedim beyler. Oley be oley, sen de mi düşemedin?
Oley vallahi oley.
Ya oğlum nasıl düşemezsin?
Ya gel de sen düş salağa bak Allah'ım ya Rabbim. Hadi sıra sizde.
Birader sıra bende kardeşim.
Evet fakir, sıra sende kardeşim. Hadi sen bu işi yaparsın.
Tabii ki de yapacağım.
Bence yapamazsın.
Bence de yapamazsın.
Lan susun, konuşmayın, minibüsten yapacağım vallahi arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizler de video beğenmeyi ve kanalımıza da abone unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Evet hadi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi rampaya doğru gidiyorum ve rampadan uçuş başlıyor.
Hadi bakalım kardeşim. Yaparsın fakir, yaparsın.
Yapacağım birader, hiç merak etme. Hadi bakalım. An, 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 Allah, düş düş düş. Hadi bakalım ve havuza. Oley be, oley be. Havuza düştük arkadaşlar, vallahi billahi havuza düşürdüm ya. Oley oley oley. Hemen gideyim de haberleri vereyim vallahi arkadaşlar, havuza düşürdüm. <laughs> Bana minibüsü düşürdüm birader. Havuza düşürdüm, havuza.
Oo, havuza mı düşürdün, ciddi misin?
Evet yemin ederim havuza düşürdüm. Vallahi birader biz bir sayı öndeyiz.
Süper be, bir sayı öndeyiz. Olamaz Metin, nasıl yaptınız ya?
Harbiden kardeşim nasıl?
Biz yaparız oğlum. Hadi bakayım sıra sizde. Hadi birader ya, sıra onlarda.
Hadi bakalım ikinci fakir, sıra sende.
Tamamdır kardeşim, sen hiç merak etme. Ben senin gibi manyak değilim. O havuza bu arabayı düşüreceğim, hiç merak etme.
Bana bak, bir daha bana manyak deyip durma ha, döverim seni.
Tamam tamam önemli değil, hadi. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
İnşallah düşüremezsin yani. İnşallah havuza düşmezsin inşallah, amin.
Amin birader valla.
Göreceğiz bakalım çocuklar. Siz öyle e, dua etmeye devam edin yani. İlla ki düşüreceğim, göreceksiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi uçuş vakti. Evet hadi bakalım arkadaşlar ve çıkıyoruz. Hop hadi bakalım Allah. Lan neredeyim ben? Oley be. Havuza düşürdüm. Çok güzeldi. Vallahi billahi havuza düşürdüm. Şu an bir bir sayı. Havuza düşürdüm vallahi arkadaşlar ya. Gördünüz. Kendi gözünüzle gördünüz. Vallahi billahi havuza düşürdüm. Hey birader havuza düşürdüm.
Ciddi misin ikinci fakir? Helal olsun sana bakalım.
Olamaz ya, olamaz.
Ya tabii ki olamaz. Hadi bakalım sıra sizde bebeler.
Evet fakir, sıra bende kardeşim. Hiç merak etmemeni istiyorum. Zaten son iki arabamız kaldı. Şu anda sayı bir bir yani. Ben ikisini de sokacağız, tamam, biz söz veriyorum sana, ikisini de sokacağız.
Tamamdır birader. İnşallah kardeşim ya, hadi sen yaparsın. O kadar elması kaybedemeyiz birader. Hepsini bizim olmalı. Hadi birader hadi yaparsın.
Tamamdır fakir. Yapacağım kardeşim. Hiç merak etme, yapacağım.
Bence yapamazsın.
İnşallah yapamazsın. Ya bir susun be. A T V ile sıra arkaya görürüz be. A T V alıyoruz ve arkaya şuradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Sizler de aşağıdan önce beğenmesini istiyorum. İnşallah bunları yaparsın. İnşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar, görürüz be. Şu anda A T V ileyim arkadaşlar. A T V ile bakalım buradan uçabileceğiz mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar uçuyorum. Evet bir dakika. Bir dakika arkaya, bir dakika. Hop bir dakika arkaya. Havuza, havuza ve havuza düşürdüm. Oley arkadaşlar. Vallahi havuza düşürdüm. Süper be süper. Vallahi billahi havuza düşürdüm arkadaşlar. Hemen koşuyorum haber vermeye. Arkadaşlar havuza düşürdüm. Aşırı mutluyum. Göreceğiz bu ikisi burada arkadaşlar. Bunlar düşüremedik ne yazık ki ama şu anda biz bir sayı öndeyiz.
Olamaz, ciddi misin?
Olamaz ya.
Birader oley be. Adamsın abicim, adamsın.
Hiç merak etme fakir. Ben sana yaparım dediğim şeyi yaparım kardeşim. Bu kadar basit yani. Hadi bakalım lan, sıra sizde. İnşallah havuza giremezsiniz.
Göreceğiz Metin. Bak da gör hemen nasıl yürüyorum.
Tabii ki de gireceğiz. Hadi bakalım, bende sıra.
Hadi oğlum sen yaparsın. A T V'yi al ve onlara gününü göster.
Tabii ki de göstereceğim ikinci fakir. Göreceksin. Bak şimdi ne yapıyorum izle. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda A T V'yi aldım ve hemen gidiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Hazır mısınız?
Hazırız hadi bakalım oğlum. Havuza girmeyecek o A T V. Göreceksin birader.
Harbiden havuza girmeyecek, göreceksin. Ha bak şimdi siz nasıl görüyorsunuz izleyin. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop hadi bakalım, Allah kahretsin. Lan olamaz ya. Ulan son anda be. Allah kahretsin. Atıyorum ben bunu buradan. Of git lan, git buradan. Aşırı sinirlendim arkadaşlar. Nasıl girmez ya? Ama ya haksızlık var bu işte. Allah'ım ya Rabbim. Haksızlık var, ben saymam.
<laughs> Birader atamadın değil mi birader? Karnım ağrıyor gülmekten.
Harbiden atamadım mı lan gerçekten?
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun oğlum? Bak şu anda bir sayı bizden önde. Eğer burada atamazsak her türlü onlar kay- kazanıyor. Aa, onlar atma, atmaması lazım.
Ee, yani doğru diyorsun ama ne yapabilirim oğlum? Ya sonuçta çok zor.
Hadi bakalım birader, sıra bende, bana şans dile.
Hadi bakalım fakir, İnşallah kardeşim oradan, o delikten, o havuzdan girersin.
Amin birader. Hazır mısınız lan çocuklar? <laughs>
Ben hazırım Metin.
Ben de hazırım. Eminim ki atamayacaksın.
Göreceksiniz oğlum. Hepinizi mors edeceğim lan. Hadi bakalım. Ee, jipe bindim. Bunu sürmek de daha zor arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Harbiden daha zor. Neyse önemli değil. Biz sonuçta arkadaşlar her türlü biz de biraderler. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım ve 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 hadi bakalım ve girdim. Oley be, bu kadar basit oğlum. Hadi bakalım alayınız gelsin lan. <laughs> Her türlü biz kazandık. Hemen şunlara haber vermeye doğru gidiyorum. Bilin bakalım ne oldu.
Ne oldu bakalım? Kesin atamadın değil mi?
Aynen öyle, kesin atamadın.
Attım oğlum, attım.
Ne, ciddi misin?
Olamaz ya, olamaz.
Adamsın fakir, gel kardeşim yanıma. Adamsın vallahi fakir. Onlar da atamazsa her türlü bu sandık bizim kardeşim.
Aynen öyle birader. Atsa da atamasa da bizim abicim, artık bizim yani.
Eğer atamazsam kaybediyoruz. Hazır mısın?
Ben hazırım ama sen değilsin bak. Dikkatli ol oğlum, istersen ben atlayayım.
Lan sus, senin yüzünden zaten kaybediyoruz. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, vallahi billahi hiç tantana çekemem. Direkt basıyorum gaza. Of of, hadi bakalım arkadaşlar. Hop ve buradan ya bu ne böyle kardeşim, böyle araba mı olur ya? Ben oynamıyorum bu oyunu. Haksızlık var, hile var, hile var, bana ne? Hile var diyorum, hile var diyorum, bana ne?
Lan ağlama lan bebek gibi.
Harbiden bebek gibi ağlama be, sus. Hadi gel fakir. Şu sandığımızı alalım ve buradan bir an önce uzaklaşalım arkaya. Gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu sandığımızı aldık ve buradan gidiyoruz.
Hadi birader gidelim vallahi ya. Bunlar da bebek gibi ağlasın.
Harbiden fakir bebek gibi ağlasın. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi billahi gördüğünüz gibi ağzına kadar elmas, zümrüt ve altın dolu sandığımızı aldık. Şu anda videomuzda son gelmiş. Sağda solda iki tane hadi bakalım arkaya tıklayın. Sağ solda iki tane tıklayın ve diğer de videomuzu hepiniz hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım. Sağ solda iki tane var. Onları tıklarsınız. İnşallah dilediğiniz her şey olur dediğim gibi arkadaşlar. Amin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle.
Bay bay biraderler, bay bay. Hadi bakayım.